Merhaba güzel insan. Burada Yumuşak G ile el ele vererek kıyıda köşede kalmış detayları, insanları, bakış açılarını görmeye ve kendimize has bir üslupla bunları birbirine iliştirmeye çalışıyoruz. Gelin burada kendimiz olalım. Başlıyoruz. Size efsane kitap tavsiyeleriyle geldim bugün. Konumuz yaratıcılık. Yaratıcı olduğunuzu düşünseniz de, düşünmeseniz de cebinize koyacağınız değerli şeyler var bu bölümde. Hani mesela bazı günler bir kitap okursunuz, bir film izlersiniz, ne bileyim bir insan tanırsınız, bir şey yaparsınız ve böyle enerjiniz hücrenizden taşacak gibi olur ya böyle. Ya da ne bileyim bakış açınız da böyle sonsuza kadar değişir falan. Öyle günler olur bazen. Bu podcast'i işte tam öyle bir günde hazırladım. O gün için aslında planım başkaydı. Oturup hatta atölye için öykü yazmayı falan planlıyordum. Net bir podcast çalışması planım da yoktu doğrusu. Ama masanın başına geçtiysem de Allah'ım işler hiç planladığım gibi gitmedi. Yani deniyorum, deniyorum, olmuyor, bir şey çıkmıyor, hoşuma gitmiyor, beynim çalışmıyor falan. E, tamam dedim. Yani bari dün kargoyla kitap geldi, onları okuyayım. İlk on sayfa işte elime aldım bir kitabı. İlk on sayfa biraz insanı sorgulatan ve tedirgin eden türdendi. Sonra gittikçe kitapta eridim, eridim, gittim böyle. Sondaysa artık kitabın sonunda tamamen enerji taşıyordum. Kitabın adı Bağlar Üzerine. Kae Tempest adlı bir yazarı var. Ve sevgili Esra Ece Kuleci sayesinde bu kitabı keşfetmiştim ben de. Üretim kaydı hesabında önermişti bu kitabı. Ha bu arada belirtmeden geçemeyeceğim. Adını zikretmişken kendisi aynı zamanda bu podcast'in mentorudur. Harika bir mentor. Ona her şey için çok teşekkür ediyorum tekrar. Birkaç ay öncesinde kafama yazmıştım bu kitabı ben de. Tamam dedim yani okunacak. Ancak yani bir oturuşta bitireceğimi hiç tahmin etmemiştim. Hele benim gibi dikkati kolay dağılan bir insan için bu öyle kolay bir şey değil gerçekten. Yumuşak G harfi bir anlamda yaratıcılığımın temsili gibi bir şey demiştik bunu. Nihayetinde burada yaptığımız şey bir harfi alıp onu evirip çevirip yaratıcılığımıza alet etmek. E, bir yandan da kıyıda köşede kendi halinde duran şeylerden bahsedeceğiz demiştik zaten. E madem öyle işte buyurun karşınızda bu kitapta tam öyle bir kitap. Yani tamam aşırı bilinmeyen bir kitap da olduğunu sanmıyorum ama e, bence böyle kült kitaplar kadar da yaygın değil. O yüzden hadi gelin bugünkü konumuz da bu olsun. Hayata yaratıcılık gözüyle bakmak benim geçtiğimiz aylarda iyice tanışık hale geldiğim yeni bir paradigma. Yani paradigma derken yeni bir bakış açısı, konuyu ele alış şekli diyebiliriz. Ve çevremde de bunu bilmeyen pek çok insan olduğunu görüyorum. Yani tanıdık değil bu onlar için.
Muhakkak sanatçı falan olmak da gerekmiyor böyle bir şey için ayrıca. Aslında istisnasız herkesin işine yarayacak harika ve birleştirici bir bakış açısı bu. Ve bana gerçekten çok iyi geldi. Üretkenliğim gözle görülür seviyede arttı. O yüzden belki bugün cebinize yepyeni bir şeyler katmış olursunuz ümidiyle bunları size anlatacağım. Ya da belki zaten yaratıcılık gözüyle bakan, üreten, son derece üretken birisinizdir. Yani hiç fark etmez. Her halükarda yumuşak G'nin de bel kemiği olan bu konuyu işliyor olacağız bugün. Bu bakış açısı olmasaydı ben de bugün yumuşak G vasıtasıyla burada üretim halinde olmazdım bence. Yani böyle tahmin ediyorum. Temelde baktığımızda bu paradigmanın temel iddiası da şu. İnsanın doğası yaratıcı olmaktır diyor. Bu yemek yapmak da olabilir, ne bileyim çocuk yetiştirmek de, bir şirketin yönetim şeklinde radikal bir değişiklik yapmak da, ne bileyim roman yazmak da, resim yapmak da. Özetle her şey olabilir gerçekten. Yani diyor ki doğanın ve dünyanın işleyişi yaratıcı olmaktır. Doğası budur diyor. İnsanın doğasında yaratıcı olmak vardır diyor. Ne bileyim, ne oldu gerçekten hiç fark etmiyor. Örgü örsen de olur, duvar ustası olsan da, öğretmenlik yapsan da, mühendislik yapsan da. Ne olursan ol, yaşayışına yaratıcı bir dokunuş yapmak aslında özünle uyumlu yaşamanı sağlayacak olan şey diyor. Bu paradigmanın savunduğu fikir bu. Temel olarak tabii çok daha detaylı bir paradigma bu. Esasında bu paradigmaya ilk aşina olduğum yerde bu kitap değil, yani Bağlar Üzerine değil, Sanatçının Yolu kitabı. Bu daha popüler bir kitap. Raflarda gördüğümüz, sık sık karşılaştığımız bir kitap son zamanlarda. iki bin yirmi dört yılının başında aldım ama yani iki bin yirmi dördün Ekim ayında uygulamaya cesaret edebildim bunları. Ve bendeki etkisi inanılmaz belirgin oldu bu kitabın. on iki haftalık bir kılavuz olarak planlanmış bu kitap. Her hafta uygulamanız gereken belli başlı böyle ufak tefek görevler var. Sizi adım adım yaratıcı tarafınıza yaklaştırmayı hedefliyor temelinde. Şimdi biliyorum yani bazılarımız için tırnak içinde kişisel gelişim vıdı vıdı kitapları artık aşırı itici bir hale ve bıkkınlık verici hale geldi. Ama inanın ki boş yapmıyorum. Bu kitaplar dolu kitaplar, etkisi gerçekten olan kitaplar. Ben yani çok fazla e, elime kişisel gelişim kitabı çeşit çeşit geçmiştir ama artık çoğunu ben de nefret ederek anıyorum. Ama bunlar biraz istisnai kitaplar bana sorarsanız. Sanatçının yoluna başlamak gözümde o zamanlar çok büyüyordu. Yani en başta aldığım zamanlar. O zaman hazır hissetmiyordum. Ama işte insanın dönüşümleri oluyor, her şeyin bir vakti oluyor, enteresan şeyler. Vakit gelince o kitap gözünüze görünüyor. Alıp elinize okuyorsunuz. Okuyasınız da geliyor. Kitabın başına şu notları almışım bakın. Şimdi okuyacağım size.
Bu kitabı okumak, Everest'i tırmanmak gibi. Zaten yol belli, ne yapacağımız da belli. Yapan da binlerce insan var bunu. Yine de bu yolu tırmanmak, bir okul okumak, feleğin çemberinden geçmek ya da direkt kürek tedrisatından geçmek gibi. Aynı yol, farklı yolculuklar. Yapılmış ama bunu yapmak bir yolculuk ve milyarlarca kez milyon türlü kişi tarafından yapılmaya yine de değer. Böyle yazmışım. Yani helal olsun bana. Güzel. Şimdi ise karşınızda bu yolculuğu bitirmiş durumdayım ve bazı çok net kırılmalarıma öncülük ettiğini şu an size rahatlıkla söyleyebilirim. Aslında kendimizi yaratıcı biri olarak nitelemesek bile hepimizin yaratıcı bir tarafı var. Ve bu tarafla irtibatımızı, özümüzle, ruhumuzla irtibatımızı geri kazandığımızda hayatımızda gerçekten şaşırtıcı dönüşümler kendiliğinden gerçekleşebiliyor. Kendi adıma bir türlü atamam deyip gözümde büyüttüğüm adımlar vardı örneğin. Yumuşak G adına üretime koyulmak bunların en en büyüklerinden biriydi. Gözümde inanılmaz büyüyordu. Zaten Yumuşak G'deki postlarıma biraz dikkatli bakıldığında, özellikle geriye giderseniz, kendi yaratıcı sürecimle ilgili kilit farkındalıklarımı ve biriktirip biriktirip bir anda artık böyle taşıyacak seviyeye geldiğimde çıkan o ilham akışlarıyla ürettiğim şeyler olduğunu rahatlıkla görürsünüz o cümlelerin. Şu anda da çok net hatırlıyorum. Mesela sanatçının yolunu yeni uygulamaya başlamıştım. Yani ilk sayfalardayım, ilk haftadayım. Süreç beni oldukça tedirgin ediyordu o sırada. O haftanın okuma konusu daha ziyade e, sanırım gölge sanatçılar, işte içimizdeki olumsuz çekirdek inançlar gibi konulardı. Bunların ele alınış şeklinin bile bende çok büyük içsel kaymaya, böyle bir tür evrilmeye sebep olduğunu çok net hatırlıyorum şu anda. Yalova'da hatta bir kafede oturuyordum. Hadi dedim Bilge. Yani oradan o bakış açısından ve paradigma geçişinden aldığım güçle, yani tam <laughs> o sırada daha başındaydım ama hadi dedim ya. Yani şu an olduğun yerden başla Bilge. Aylardır erteliyorsun, artık başla lütfen. Başlayacağım mükemmelliyetçiliğine de, yetersizliğine de. Yani sadece başla. Başla. Ve ilk postumun başlığı da şuydu. Yola çıkmadan yolun ortasında olmak istiyoruz. Devamında da şöyle yazmıştım hatta postun devamı. Yani hatta bütünü şu şekildeydi. Yola çıkmadan yolun ortasında olmak istiyoruz. Ben de bunu yapıyorum. Yumuşak G benim için nefis bir ilhamken onu boğup ellerimle sıkıyorum. Sonra da yolum tıkandığı için yakınıyorum. O zaman başka bir şey deneyelim hadi. Yolu bilemeyiz. Yolculuğun olayı bu. Gelin bilmediğimiz yola birlikte çıkalım. Yolun sonunun nereye varacağını biliyor muyuz? Hayır, gerçekten. Biliyor gibi yaptığımız yollarda bilinmeyene uzanıyor zaten. Başlayalım o halde. Bir yerden.
Diye yazmışım. Tam olarak bunlar yazıyordu. Bunlar gerçekten çok kuvvetli bir birikmişliğin, dolmuşluğun ardından nihayet böyle izin verdiğim zamanda ortaya çıkan ve böyle taşarcasına yazılan kelimelerdi. O an gözümün önünden gitmiyor, hatırlıyorum çok net ve bu kelimeler, bu cümleler kuvvetliydiler. Defalarca hiç tanımadığım insanlara da o cümlelerin çok büyük tesirde bulunduğuna şahit oldum. Yani bence bu çok değerli bir şey. Bu noktada da gelin paradigma bakımından Sanatçının Yolu kitabından hiç de ayrı görmediğim ve bugün tek oturuşta bitirdiğim o kitaba dönelim. Bağlar Üzerine. Hazır Sanatçının Yolu serüvenim yeni bitmişken ve hayatımda bariz bir üretkenlik artışı yaşanmışken şimdi görüyorum ki Bağlar Üzerine'nin yeri sanki hazırmış ve onu bir tuğla gibi zihnimde tam da olması gereken konuma koymuşum gibi bir netlik oluştu bugün içimde. Böyle zamanlar çok sık yaşanmıyor, farkındayım. Hepimizin hayatında böyle bazen tek tük yaşanıyor bu tarz durumlar. Bazen daha sık, bazen daha seyrek. Bu biraz da hayatın akışına müsaade etmekle ve kendi doğru bildiğimizi fazla diretmemekle de ilgili olabiliyor. Şahsen hayatın bilgeliğine güvendiğim ve hayatımda bir şeyin doğal seyriyle akmasına müsaade ettiğim zamanlarda hep hayat karşıma daha önce görmediğim bir şey sokuyor bir noktada. Ya da ne bileyim havadan bir insan falan iniyor gerçekten hayatıma. Böyle gerçekten hani sanki bir ışınlanmış gibi biriyle tanışıyorum bir anda falan. Hani illa bir şey olmak zorunda değil. Ee, bazen bir simitçi bile olabilir bu. Bana çok enteresan bakış açıları katıp bazen gidiyor o kişi, bazen de kalıyor hayatımda. Ne bileyim bu bir kitap da olabiliyor. Gördüğünüzde dikkatinizi çeken bir çiçek bile olabiliyor kimi zaman. Bunlar hep bu kitaplarda bahsedilen bakış açısının bir uzantısı zaten. Yani bunları ben icat etmedim. Yaratıcılığı ve sanatçı ruhu açığa çıkarmayı hedef alan bu paradigmanın sunduğu temel şeylerden biri de hayatın akışına müsaade etmek. Hatta daha ötesi, esasında yaratıcılık bir anlamda iyi bir alıcı gerektiriyor. Yaratıcılık, yani, yani nasıl diyeyim, bir anlamda hayata cevap verme hali aslında. Hayat bize bir durum gönderiyor. Bir gereklilik, yaratılması gereken bir şey oluyor o sırada hayatta. O havada geziyor gibi düşünün hatta. Ve bizim alıcılarımız yeterince iyi durumdaysa ve açıksa o yaratılacak şeyi algılayıp hayatın gerekliliğine yanıt veriyoruz bir anlamda. Hatta bu konu Rick Rubin'in kitabında da geçiyordu. Orada da böyle kısa kısa paragraflar, aforizmalar gibi kısımlar var. Bu, bu arada daha rahat erişebileceğiniz bir kitap. Yani çok satılanlar listesinde Sanatçının Yolu da Rick Rubin'in böyle dışında o halka olan, içinde de bir nokta olan kitabı oldukça yaygın. Her yerde, her kitapçıda var neredeyse. Ve çok güzel kitaplar. Gerçekten bu konuda bu arada sonsuza kadar konuşabilirim gibi hissediyorum ama benim anlatmamla da olacak iş değil yani. İlginizi çekiyorsa kitaplara bakmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bağlar Üzerine kitabı da Julian'ın söylediklerini tamamladı. Yani Sanatçının Yolu kitabını tamamladı. Kitabın girişinde harika ve kompakt bir giriş var. Orayı size bir okumak istiyorum. Şöyle diyor.
Bu, bağlar hakkında bir kitap. Yaratıcılığa dalmanın bizi birbirimize nasıl yakınlaştırabileceği ve daha üstün bir öz bilinç geliştirmeye nasıl yardım edebileceği hakkında. Yaratıcı bir bağ hissetme becerisini hassas ayar yapmanın empatimizi nasıl geliştirebileceği ve kendimiz ile dünya arasında daha derin bir ilişkiyi nasıl kurabileceğimiz hakkında. Böylesine ayrıştırıcılığın yaşandığı bir dönemde bağlanma ve evrensellik çağrısının bile sorunlu olduğunu biliyorum. Bla bla bla. Devamı gidiyor. Burada her şey çok özet bir şekilde belirtilmiş. O yüzden okudum size. Yani kitapta kabaca diyor ki, hayatta yaratıcılığımızı kullanarak bağlar kurabiliriz. Bu bağlar en beklenmedik zamanlarda ve şekillerde oluşur. Ha, öte yandan zanaat ise düzenli emek ister, ilmek ilmek inşa edilir. Fakat bağ kurmak öyle değildir. Bağ beklenmedik bir zamanda yaratıcılık vasıtasıyla, zanaat vasıtasıyla kurulur. Bağ kurabilmek için anda olmak gereklidir. Yaratıcı ve özümüze, gerçek benliğimize yakın bir şekilde yaşayabilmek istiyorsak bu bağ kurma durumuna açık olmamız, yani yaratıcılığa da açık olmamız ve kendimizi bu duruma uygun durumda tutmaya çalışmamız gerekir. Elbette bu konuları yalnızca yüzeyinden şöyle anca bir kaşık, bir kaymağı sıyırır gibi sunabilmem mümkün size. Koskoca fikirler barındıran ve okunup sindirilmeyi bekleyen kitaplar bunlar. Yine de e, bunlar bile size kabaca bir bakış açısı verecektir diye tahmin ediyorum. İlginizi çekiyorsa tabii ki de araştırırsınız. Niye anlattım bunca şeyi? Çünkü işe yaradıklarına ve gerçekten hayatın özüne dair olduklarına inanıyorum. İster devlet memuru olun ve sıkıcı Excel'lerle uğraşın bütün gün, ister bir ev hanımı olun, isterseniz de eserler üreten çok havalı bir sanatçı olun. Aslında durum hiç fark etmiyor. Hepimizin hayat damarlarını besleyen çok temel prensipler bunlar. Geçenlerde YouTube'da hatta karşıma ge- gelen bir böyle Quincy Jones videosu aklıma geldi. Kabaca şunu söylüyordu. İyi eserler üretmek istiyorsan önce kendin üzerinde çalışman gerekiyor. Gerçekten durum bu kadar özet aslında. Çok sade. Yani şimdi sade dediysek de sadelik erişilmesi güç bir seviye bana sorarsanız. <laughs> Bir şeyin maksimum zenginliğine erişip sonra da damıtılmış özü gibi bir şey sadelik sanki. Öylesine gerçekten muazzam bir şey. Böyle sürekli bir sörf, sürekli bir dans, sürekli bir bisikletin dengesi. Ne bileyim spora da benzetirsin, hayata da benzetirsin, bir çocuğun büyüyüşüne de benzetirsin. Nasıl bakmak istersek öyle gerçekten. Orası da artık bizim yaratıcılığımıza kalmış. Nefis. Şimdi Bağlar Üzerine kitabında dediği gibi bir odada çeşit çeşit beklentilerle oturan bambaşka geçmişlerden insanlar olabiliriz. Konser salonları da böyledir. Tiyatro salonları da böyledir. Ancak biri kalkıp ne bileyim orada bir şiir okuduğunu farz edin. Hepimizin kalbine de dokunsa o kişi. Artık personamızdan, karakterimizden, tanımlamalardan bağımsız olarak hepimiz orada hemzemin oluruz. Hemzemin insanlar haline geliriz.
Yani bu bağlar üzerine de e, okuduğum bir cümleydi, tam böyle değildi ama çok etkilendim. Ve bu durum, bu durum, yaşanan bu durum tarifi çok güç, muazzam bir şey. Sadece yaşanarak anlaşılabilir. Hatta anlaşılamaz, sadece yaşanabilir, değil mi? Yani dünyayı nükleer silahlar değil, sanat ve böyle insanlar iyileştirecek. Buna gerçekten yürekten inananlardanım. Yani dilerim sayımız artar, üretenlerimiz, el alem ne der sallamayanlarımız, yaşamını ve sanatını veya her ne yapıyorsa artık onu cesurca icra edenlerimiz, kendini ifa edenlerimizin sayısı gün geçtikçe artar ve daha kuvvetli sesleriyle dikilirler karşımıza. Çünkü dünyanın, inanın, bu bakış açısındaki insanlara bence hiç ihtiyacı olmadığı kadar fazla ihtiyacı var. Buna yürekten inanarak söylüyorum. Kötülüğün icabına kötülükle bakılmaz. Savaşın hakkından savaşla gelinmez. İşte böyle tam aksine ilmek ilmek işlenen şeyler daha meşakkatli olsa da hayatı hayat edecek şeyler de bizzat bu güzellikler. Buraya kadar dinlediysen sana yürekten zaten teşekkür ediyorum şu an güzel insan. Şunu da ekleyeyim. Hayata güvenmekten korkmamıza hiç gerek yok. Yani tabii ki bu korkunç. Biliyorum, sanki ben bilmiyorum, açmış gibi konuştuğuma bakmayın. Ama ben hayata ne zaman dirensem hayat beni daha da zorladı. Fakat mesela hayata ne zaman akmasına müsaade ettiysem ya çok değerli insanlar tanıdım, ya birden tam okumaya ihtiyacım olan kitaplar gözüme ilişti, ya tam dinlemem gereken şarkılarla karşılaştım. Bu da bambaşka ve derin bir konu. Yaratıcı bakış açısı işte bizzat hayatın bu gerçeklerini kollarını açan bir yaşam tarzı. Dünyada hepimize yetecek kadar yaratıcılık ve güzel fikir var zaten. Kıtlık değil de bolluk bilinciyle yaşamalıyız. Destekleyelim artık yani birbirimizi ufak tefek şeylerle bile olsa desteklemeliyiz. Dilerim kalbini böyle pıtır pıtır kıpırdatan ve bazen de böyle tir tir titretebilen gerçeklikte şeyler yaşarsın güzel insan. Çünkü hayat bağ kurmak, yaratıcı olabilmek, hissetmekle mümkün. Her şeyden önce bunlar sayesinde var. Bu bakış açısına erişmemi sağlayan birkaç önemli kitaptan bahsettim bugün sana. Dilerim bu fikirler sana işe yaramıştır, bir, bir şey katmıştır. Ee, ne bileyim belki de başka bir konuyu merak etmeni sağlamıştır. Umarım işe yarar. Senden son bir ricam olacak. Hala büyümeye çalışan bir podcast ve Instagram sayfası bu, biliyorsun, Yumuşak G. Ha, büyümek için de çırpınıyor değilim. Kalite daha önemli. Ee, ve büyümek pahasına ürettiğim içeriğin kalitesinden olmak da istemiyorum. O yüzden sizin çekirdek kitlemin desteğine ihtiyacım var. Spotify'dan beş yıldız verin, ne bileyim Instagram'ı takip etmiyorsanız Instagram hesabını Yumuşak Bir G diye takip edebilirsiniz. Ee, podcast'i sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bana fikirlerinizi iletebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim.
Bugün gerçekten böyle dolup taşarak aktardım bunları size. Çünkü çok severek e, ele aldığım konulardı. Ancak itiraf etmeliyim, her şeye rağmen çok yüzeysel oldular. <laughs> Maalesef bu derin konuları bir podcast bölümünde yalnızca yüzeysel şekilde ele alabilmem mümkün. Bu konular ilginizi çektiyse ve daha fazlasını istiyorsanız bana Instagram hesabımdan mesaj göndermeniz yeterli, bunu biliyorsunuz. Haftaya görüşürüz diyelim. O zamana kadar yaratıcı olmaya ve kendiniz kalmaya devam edin dilerim. Haftaya çarşamba günü yine saat on yedide yayınlanacak yeni bölümde görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın o zamana kadar. Görüşürüz.